Bu emoji bu arada abi yani net bir şekilde bu emoji abi alınması lazım. Emoji mükemmel. Emojiye bayıldım bir. Arka plan zaten çok tatlı. Ben bu aralar arka plan hassas oldum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Değişik bir şey oldu abi bende. Bu arka plana karşı bir zafiyet mi ne olursun lan bende. Abi insan arka planda zevk alır mı ya? Ben alıyorum abi. Arka planı görünce zevk alıyorum abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gençler M dört almayacağız bu arada. Hesapta üç tane M dört var çünkü. Birisi full yedi seviye. Diğerleri dört seviye. Biri iki seviye pardon, onu karıştırmayayım. Ee, onun hesabı hesapta M dört çıkarsa alalım abi dedi. Bizim şu an gençler tek amacımız şu an burada nihai set. Abi gençler burada eski nihai setimiz de geldi. Adın ne lan senin? Kozmik Cellat seti kardeşim. Bunun adı ne? Shinobi Ruhu seti. Abi set değişik bir şey ya. Bakacağız bakacağız. Emoji mükemmel. Abi ben yanlış mı gördüm, orada bir füzeyi mi tuttu bu? Baba füzeyi tutuyorsan girelim ağır silah moduna, orada tut hadi. Gençler başlıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Başlayalım mı gençler? Başla derseniz başlayacağım lan. İnşallah gençler hızlıca çıkartırız. on bin U C var arkadaşlar. Bizim artık elimizden gelen bu. Onur kardeşimin elinden gelen bu arkadaşlar. on bin U C. Keşke fazla olsa fazla basabiliriz gençler. Hemen abi hızlıca bir onluyu şöyle gözlerinizin önünde yapıştırıyorum kardeşim. Ya abi eneSA T V taktiği yani. Taktik falan demedim benim ama sadece bastım kardeşim ya. Sadece bastım ya. Abi bir tane materyal hayırlı olsun kardeşim. M dört dipçini de aldık ama M dört almayacağız büyük ihtimal. Lan hocam M dört'den verecek. Verebilir. Arkadaşlar hızlı bir şekilde abi üç tekli bir onlu. Hemen kardeşim yapıştıralım bir. Abi ağlayacağım. Abi ağlayacağım. Arkadaşlar geçen kendi hesabıma bak. Bu hesap benim değil ya. Kendi hesabıma Onur U C attı. Nihai sandığa bastım. iki yüz elli sandıkta bir tane nihai baş verdi. Ve şurada olana bak. Neyse gençler. üç tekli dedik. Basarım abi, yapacak bir şey yok yani. üç tekli bir onlu dedik. Ver ya ver, bir tane daha ver ver. Ver, benim hesap değil ya, verirsin. Benim hesap değil ya, verirsin. Arkadaşlar zaten boşuna M dördün dipçiğini vermedi ha. Al lazer de verdi al. Boşuna M dördün dipçiğini vermedi kardeşim. Bu dedi ki M dördün dipçiğini al. Dibinden veriyorum sana kardeşim dedi, verdi. Artık şans mı diyeyim abi, ben anlamadım ben bu işi ya. Ya kendi hesabımı açarken baş baş baş.
Yani tamam ben tamam size çıksın sıkıntı yok da abi. Bana da çıksın ya. Oğlum arada sırada bana da bir şey versin lan. Tette Zeki varsa nihai baş geliyor kardeşim. Bastık. Bak geliyor bak. İzle abi. Tamam vermedi. Allah'tan vermedi. Allah'tan vermedi, rahatım şu an. Bu arada holo'yu da aldık gençler. Güzel. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar. Her zamanki taktik tekrar uyguluyoruz. Bir tekli iki onlu eneSA T V taktiği kardeşim. Net bir şey geleceğini düşünüyorum.
You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta
Yani buna pek sevinemiyorum. Yani değişik. Şu an sevinsem mi sevinmesem mi diye bir düşündüm arkadaşlar. Arada kaldım. İki onlu kardeşim hayırlı olsun.
do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen.
Zaten bir tane şeyi garanti alıyoruz.
That shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
İkinci onluyu vuralım. Abi eneSA T V taktiği diyorum. Bak her zaman derim ben bu taktiği. Bir tekli iki onlu. Arkadaşlar bu taktik Zeki'ye geliyor. Zeki dedi ki kanka dedi benim adıma bak. Benim adıma yani Erkara P M, Zeki Erkara, Erkara T V artık neyse benim adıma direkt bir onlu patlatsana dedi. Bak arkadaşlar Zeki'nin adına bak. Bak Zeki'nin adına. Öyle hani bana yemek ısmarlıyor olabilir ara sıra. Hani ayda da bir yemek ısmarlıyor, sıkıntı yok. Kankamın adını açıyorum şu an. Bakalım. Oğlum. Oğlum Zeki'nin adını aldığım anda nasıl materyal çıkabilir lan? Allah Allah çok şaşırdım gerçekten. Şu an bir şaşkınlık var üzerimde, kusura bakmayın. Zeki'nin adını aldığımızda genelde baş verdiği için ya bilemiyorum arkadaşlar. Neyse bu da güzeldir kardeşim, bu da güzeldir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ferhat'cığım canım bu da sana gelsin kardeşim. İki tekli, iki onlu. Zaten bugün vere vere bir hoş oldun. Bir bana vermedin şu oyun be. Bir bana bir şey çıkartamadın ya. Sana bir şey demiyorum ya. Ya sandık çok hızlı açtığı için bir şey çıktığını da biz göremiyoruz ama neyse. Ferhat. Ferhat gülüm acilen chatimden git gülüm. İki tekli diyor. Hepsini geçti aç diyor. İki tekli bir onlu diyor. Bas diyor. U C'ne gir çık diyor. Değişik bir şey diyor. Bas. İptal. Yani çık işte bas bir daha bas. Hepsini geçti aç diyor. Bir daha bas diyor. Tamam. Arkadaşlar bu da Semih'in şansına gelsin kardeşim. Bir tekli iptal. Vuruyoruz.
Yüzük her zamanki gibi. Bir onlu. İptal. Bir daha vuruyoruz kardeşim. Tak! Topuk. Tamam, parçalı zaten garanti verecekti. Arkadaşlar bir daha bir daha. eneSA T V taktiği kardeşim. Tamam, lanet gitsin tamam. eneSA T V taktiği. İki tekli bir onlu abi. Yine iki tekli bir onlu al. Bu taktiği al kullan ya, bedava veriyoruz abi. Al bedava veriyoruz bu taktiği al. Beleş. Size burada beleşten taktik veriyorum kardeşim. Al dürbün aldık mesela al. Beleşten dürbün kardeşim al. Bir onlu. Geliyor abi. Nihai set hazır mısınız arkadaşlar? Geliyor baba. Vurdu oğlum onu. Tamam, materyal çıktı kardeşim. Sıkıntı yok yani. Materyal de bizim ihtiyacımız olan şey arkadaşlar. Yani şimdi materyale hayır diyemeyiz. Çünkü M dörde biraz basacağız arkadaşlar. Bilemiyorum yani. Arkadaşlar Zeki'nin bir taktiği daha var. Diyor ki U C yerine üç defa gir çık diyor. bir, iki, üç. bir onlu direkt vur dedi. Zeki çıkmazsa
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking
çıkmazsa beni yemeğe götür diyecektim. Çıkarttı. Ve bir tane de parçalı çıkarttı. Arkadaşlar bu da pistol abimize gelsin. X R'ye pistol. Candır, ciğerdir. Ambardan yenen yoktur. Parçalamasyondur. Pompadır. İki onlu pistol abiye geliyor kardeşim. Hadi bakayım. Pistol aşağı indi kardeşim. <laughs> Bu espri yapmasa ben olurdu. <laughs> Yine bomba. Oğlum ne bombamış be kardeşim be. Ne bombamış be. İkinci onlu. Hadi abi yapıştır abi. Seti verirse inanılmaz avantajlı da abi. Set de vermedi. Pistol abi vermedi. Pistol abi. Arkadaşlar Nazlı diyor ki eneSA T V diyor. Bak diyor sen iyi bir yayıncısın diyor. Elit fenomensin diyor. üç tek bir on aç diyor. Bak. Yap diyor bunu diyor. üç tek bir on.
You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you say.
Molotof geldi. Arkadaşlar bir daha Zeki'nin taktiği kardeşim. Diyor ki üç defa U C yerine yine gir diyor. Yine çık diyor. O lanet yere yine gir çık diyor. Abi ben bu şu an anlamadım yani. Bu giriş çıkmaktan ne anlıyorsa artık. Bir tane onluyu vur diyor. Gelmezse diyor yemek ısmarlayacağım diyor. Evet yarım tutamak kardeşim. Yarım tutamak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz kardeşim. Direkt abi onluyu ufak ufak direkt parça parça değil arkadaşlar. Patara kütere gençlere yapıştırıyoruz. iki yüz elli şurayı bir tamamlayalım abi. Ondan sonra zaten keyfimize bakacağız. Yine bir dürbün verdi. Pardon lazer görüşü, özür dilerim. Silah lazeri daha doğrusu. Devam. Şu an bir tane kesin parçalık verecek.
Bir daha molotof verdi, güzel. Ya molotof ufak parçaya dönüşüyor. Ee, ufak parça bu arada otuz bir tane almış. Burada bir tane daha acaba alabilir miyiz ya? Bas abi bas. Acıma bas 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 bas. Abi ama yapma, bir şey vermen lazım çiçeğim, yapma ya. Lan çok şanslı başladık. Aşırı şanssız gidiyoruz ya şu an. Hayda. Ama lütfen kurban olayım yapma ya. Tamam, baş parmak kabzası geldi. İki tane geldi bir de. Çok güzel, o da güzel. Şunu da aldık.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Abi çıldıracağım.
And I'll do it cause it's what I wanna.
Abi çıldıracağım.
Cause all these opinions and all these positions, they come in your vision, but no, you can't listen, that shit is
Abi çıldıracağım. Lan bana çıkmayan bütün her şey buraya çıktı ya. Lan kendime... Arkadaşlar Onur sabah bana bir şey söyledi. Abi dedi eğer sen şanslıysan dedi, bundan sonra sandıklarımı sana açtıracağım dedi. Ya çocuk ya geleceğe gördü ya da böyle bir şey hissetti, bilmiyorum artık nasıl bir şeyse. Ben bir şey demiyorum abi. Gerçekten ben vallahi billahi bir şey demiyorum. Kendi hesabıma bir bok ya, bir bok çıkmıyor ama başka hesaplara abi bildim yani ak git ya, ak git ya. Bu ne kardeşim ya? Vallahi yeter artık ya. Al kalan U C'ye bak, otuz bir U C aldı bir de. iki yüz altmış yedi sandıkta bak. Arkadaşlar bak, bura çok önemli bir detay. Bura çok önemli bir detaydır. iki yüz altmış yedi sandıkta yedi tane parçacık artı bir tane daha gelmesi az, sekiz tane falan var. sekiz parçacık. Hadi ufakta öyle desen. Ve iki tane yükseltilebilir silah çıkarttık. Ve çanta falan zaten çıktı. Benim hesapta geçen iki yüz altmış sekiz sandık açtım. dört parçacık çıktı. Hesabıma
I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
böyle bir şey olabilir mi ya? Lan insan kendi hesabına şey yapabilir mi ya? Arkadaşlar neyse biz buradan abi gelelim. Bu arada emoji güzel. Bu arada emoji çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar nihai setimiz hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Shinobi ruhu seti. Bir şeyin ruhu arkadaşlar bu. Demek ki ruh demek ki belli bir yerden sonra ölmüyor. <laughs> Shinobi ruhu seti. İsmi çok değişik kesin. Bu nasıl okunuyor ya? Shinobi.
Shinobi. Shinobi. Shinaip. Şu. Evet arkadaşlar kırk iki parçacığımız vardı. Bunun için Onur bir U C takviyesi daha yaptı gençler. Bir onlu vuracağız. İnşallah e, bizi çok zorlama. Şurayı sekiz yapıp e, hem nihai set hem de arka planı alacağız. Hadi gülüm. Bizi yorma, bizi yorma bebeğim. Bak bizi yorma. Canımızı sıkma kardeşim. Ver onu. Geçti de kalmış. Allah'tan materyal verdi. Canım sıkılabilirdi kardeşim. Canım sıkılabilirdi. Gençler dört yüz yetmiş altı U L. U L bu arada, U C değil. dört yüz yetmiş altı U C ver kardeşim. altmış U C'leri böyle teke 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 vuruyoruz kardeşim. Hadi bakalım. Bir M dört daha çıkarsa gerçekten bu oyuna döşerim. Açık konuşuyorum, döşerim. Parçalık ver bak, parçalık vermedi bak, parçalık vermedi şu an. Abi yüzük verme, parçalık ver bebeğim lütfen. Bak bizi sınırda bırakma. Canını yerim. Bizi sınırda bırakma, kurban olurum sana.
Gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo.
Allah belanı vermesin.
Be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Oh lan var ya.
My move,
<laughs> Son anda bitti yani. Bitti. Gıttı gıttı arkadaşlar.
these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
<laughs>
Listen, that shit is all fiction, cause you hold
Evet arkadaşlar. Nihai setimizi Shinobi, neydi lan bunun adı? Shinobi ruhu seti kardeşim. Shinobi ruhu setini şu an inşallah paramızı alacağız kardeşim. U C'yle çıkmadı maalesef. U C'yle çıksa tabii daha güzel olurdu ama hayırlı uğurlu olsun efendim. Hadi bakalım. Oh be. Bir rahatlama geldi kardeşim ya. Paylaş baba, paylaş. eneSA T V farkıyla yapıştır gitsin. Arka plan. Arkadaşlar Onur'cum hesabın sahibi kardeşim arka plan dedi. Gençler buradan arka planımızı alıyoruz. Arka plan geçen çok güzel. Ben baya bayıldım. Hatta ben eğer ileride param olursa buna basacağım, arka plan alacağım yani. Gençler. Oha. Oğlum arka plan gerçekten çok güzel lan. Baba bu ne?
ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
Arka plan gerçekten çok güzel arkadaşlar. Abi tam böyle baksana lobi videosu ya.
That great man, stop what you're saying, stop what you're making.
Şimdi arkadaşlar biz buradan bunun çantasını çıkar. Çantası bu arada çok güzel. Çantaya ben bayıldım. Çantanın süslemesi de böyle. Bu arada gençler yeni bir özellik geldi. Bilmeyenler falan varsa eğer. Silahımıza gençler burada artık süsleme takabiliyoruz. Lakin bunu artık bir dört seviye falan yapmamız lazım galiba. dört seviye daha şöyle diyebiliyorum ben. Gençler silahı buradan süslemesini falan takabiliyoruz. Buna bütün süslemeler falan buraya oluyor. Sıkıntı olmuyor. Ama şu anlık bu kalsın abi. Bir silah bilmiyorum. Belki şimdi bakacağız. Hangi silah fullleyeceğimizi bilmiyoruz şu an. Şunu alalım. Şu bomba gençler. Ee, bir dakika bomba nerede? Gençler tekli tekli üç yüz seksen U C daha açıyoruz abi. Bakalım şansımıza artık şu şansı fullleyebilirsek inşallah fullleyeceğiz.
Hızlı çekim şarjör çıktı. Yok. doksan ikide kaldı. Bir altı yüz altmış üç daha geldi kardeşim. Abi sürekli geliyor bir şeyler. Yani bir bana gelmiyor. eneSA T V'ye gelmiyor. Herkese geliyor. Basıyoruz abi. Son onlumuz. İnşallah bir tane parçacı alacağız. Sonra emojimizi alıp buradan gideceğiz. Bastık kardeşim. E geldi zaten. Başka bir şey gelmesini beklemiyorduk gençler. Ve gençler iki tane tekliği de burada sizlerin göz önünde vuruyorum efendim. Küçük parça güzel. Tamam, sıkıntı yok abi. Evet gençler e geldik abi, emojimizi buradan alıyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Emoji bu arada gerçekten çok güzel. Ben bayağı beğendim. Hatta şurada direkt bir lobide yapalım emoji abi. Hızlı bir şekilde şunu şuradan
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, irresponsible.
bu lan halay çekiyor gibi.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Geç abi şuraya.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make it soon.
Oy, emoji vallahi çok güzel ya. Emoji gerçekten çok güzel.
Shit is all fiction, cause
Ya adam eliyle abi bir atom bombasını durduruyor kardeşim. Bu adam ölümsüz. Bu adam maçlarda full win alacak arkadaşlar. Full win. Güzeldi. Gerçekten güzel sandık açılımıydı. Elimize kolumuza sağlık efendim. Buradan yirmi U C açacağım ne var onu merak ediyorum şimdi. <laughs> Hani şuradan bir tane şey açalım. Dur, Mythic Force açalım. Mythic Force nerede lan? E bu ha tam buymuş. Bir şey açalım. Tamam bir maç atak gülüm.